Hello, hello. sekizinci sınıf ikinci ünite Teen Life kelime videosu başlıyor. Müzik türleriyle başlayacağız. Types of music. Neler var müzik türlerinde? Classical music, klasik müzik. Metal music, metal müzik. Rock music, rock müzik, Türkçesi de öyle herhalde. Folk music, halk müziği. Pop music, pop müzik. Jazz, caz. Hip hop, hip hop. Rap music, rap müzik. Kitap türleriyle devam ediyoruz. Types of books ya da novels. Peki öncelikle novel, roman. Biographical, biyografik. Children's book, çocuk kitabı. Detective, polisiye.
Fantasy, fantastik roman.
Historical, tarihi. Romance novel, aşk romanı. Science fiction, bilim kurgu. Bazı sıfatlara bakacağız şimdi de. Terrific, müthiş. Unbearable, katlanılmaz. Relaxing, rahatlatıcı. Loud, gürültülü. Impressive, etkileyici. Boring, sıkıcı. Fun, eğlenceli. Enjoyable, zevkli, eğlenceli. Amazing, harika, şaşırtıcı. Casual, günlük, gündelik giysi için hani casual clothes, günlük kıyafetler gibi. Fast, hızlı. Cheap, ucuz. Healthy, sağlıklı. Comfortable, rahat. Ridiculous, gülünç. Easy, kolay. Different, farklı. Educational, educative, eğitici. Fantastic, muhteşem. Interesting, ilginç. Latest, en son. Smart clothes, şık kıyafetler. Trendy, moda olan. Fashionable, modaya uygun. Şimdi de bazı activities yani etkinliklere bakacağız. Attend an art club, bir resim kulübüne katılmak. Come over, uğramak. Draw, çizmek. Do exercise, egzersiz yapmak. Follow the fashion, modayı takip etmek. Go to a concert, bir konsere gitmek. Go shopping, alışverişe gitmek. Hang around, takılmak, oyalanmak. Hang out, takılmak, vakit geçirmek. Hiking, doğa yürüyüşü. Read a book, kitap okumak. Rest, dinlenmek. Spend time, vakit geçirmek, zaman geçirmek. Workout, antrenman yapmak. Write a blog, blog yazmak. Surf the internet, internette gezinmek. Text, mesaj atmak. Yine bu ünitede karşılaşacağınız diğer önemli bahsetmek istediğim kelimeler ve fiiller.
Buy, satın almak. Chat, sohbet etmek. Ticket, bilet. Reach, ulaşmak. Free time, boş zaman. Admire, hayran olmak. Advise, tavsiye vermek. Argue, tartışmak. Express, ifade etmek. Follow, takip etmek. Recommend, tavsiye etmek. Send, göndermek. Suggest, önermek. Talk about, hakkında konuşmak. Think, düşünmek. Wear, giymek. Among teenagers, gençler arasında. Snob, burnu havada kimse, kendini beğenmiş. Şimdi bir de sıklık zarfları yani adverbs of frequency'lerden bahsetmek istiyorum. Aslında geçtiğimiz yıllarda bunları öğrenmiştik ama yine bu ünitede birazcık değineceğiz. O yüzden şimdi bahsedeceğim. Yani kelime videosunda da bunlardan bahsetmek istedim. Always, her zaman. Usually, genellikle. Often, sıklıkla. Sometimes, bazen. Rarely, seldom, nadiren. Never, hiçbir zaman, asla. Hardly ever, neredeyse hiç. Once, bir, bir kez. Twice, iki kez. Three times da üç kez demek. Sonra four times, five times diye gidiyor. Once, twice, three times a day. Günde bir, iki, üç kez. Once, twice, three times a week. Haftada bir, iki, üç kez. Once, twice, three times a month. Ayda bir, iki, üç kez. Diğer zaman zarfları neler? More or less var. Aşağı yukarı demek. Most of the time, çoğu zaman. Mostly, çoğunlukla. In the morning, sabah. In the afternoon, öğleden sonra. In the evening, akşam. At night, gece. Burada şuna dikkat edeceksiniz. In the morning, in the afternoon, in the evening ama at night. Yani in the night değil. Tamam, buna dikkat edin. Genelde karıştırıyor öğrenciler. At noon da öğlen demek. Bir de günlere bakalım. Days of the week. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Thursday, perşembe. Friday, cuma. Saturday, cumartesi ve Sunday, pazar. Günlerden önce on kullanıyoruz. Kelime dersimizin sonuna geldik. İkinci ünitenin konu anlatımına geçiyorsunuz. Orada görüşüyoruz.